Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarım topladığım karelerimin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Güle güle arkadaşlar.